Evet. Aşiret hoş geldiniz. Rakı Aşkın Aşireti. Rakı Aşireti. Ben Deniz Ateş Çelik. Naçizane kanalın sahibiyim. Ee, daha yeni bir kanalız. Küçük bir kanalız. İsmimiz Aşiret çünkü e, Facebook'ta da böyle bir sayfamız var. Ciddi fazla katılımı olan, ciddi anlamda aşiret üyesi olan bir Face'imiz var. E, bunu YouTube'a da taşımak gerekiyor. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi evimi taşıyorum. Ev taşıma olayından dolayı ev darmadağın biz de geldik. Koca Reis validemizin evine. <laughs> Yemeklerimizi hazırladık. Ama olmazsa olmazımız rakının yanında, en azından benim için. Benim için olmazsa olmaz bol acılı salata. Ama kaşık salata. Mevsim salata o bu değil. Tamamen kaşık salata. Bol acılı olacak. Tuzu, yağı hepsi böyle kıvamında olacak. Vazgeçilmezim. Bu arada kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Buradaki videoları istediğiniz her mecrada paylaşabilirsiniz. Onunla ilgili sıkıntımız da yok. O yüzden bu konuda yardımınızı isteyeceğim. Ee, evet, daha çok az abone sayısı olan küçük bir kanalız ama neden büyümeyelim? Neden aşiret kelimesinin karşılığı olmasın? Facebook'ta bunu başardık. Bunu yaptık. Daha önce farklı bir kanalımız vardı. Ee, bir sebepten dolayı kaybettik kanalımızı. Ondan dolayı bu kanalımızı tekrar açtık. Yeniden aktif hale getirdik. Aslında açılış tarihi çok eski ama e, Facebook'la ilgilendiğimiz için burada çok fazla etkili olamamıştık. Şimdi sizden ama burada da desteğinizi bekliyorum. Neydi bizim sloganımız? Rakıya aşık bir adam. Sloganımız buydu. O yüzden sizden e, bu konuda kesinlikle ve kesinlikle desteğinizi bekliyorum. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, sayfalarınızda paylaşabilirsiniz. Ya da benim bu kanalın, kanalımda yayınlamasını istediğiniz video, bilgi varsa bana atarsanız onları da yayınlarım. Sadece kendi videolarım olmayacak tabii ki. E, farklı bir YouTube kanalı tasarlıyorum kafamda. O yüzden işte sizinle böyle bir yemek yaparken olabilir. Ya da çok güzel bir rakı masası olabilir. Onları da bana atarsanız onları da kanalımda yine yayınlayabilirim. Bu arada mesleğim aşçılık falan değil. Sadece baba mesleği aşçılık.
Ciddi anlamda kabiliyetli ismi geçen bir babam var mesleğinde. Ama maalesef onu mutfağa bir türlü sokamıyoruz. Girmiyor arkadaş. Mutfağa girmiyor adam. <laughs> Acının kokusunu duyuyor musun? Bak geldi mi? Nasıl biliyor musun? Of diyorum sana. Tekrarlıyorum. Ee, bu kanalda yayınlamasını istediğiniz videolarınız varsa atarsanız onları da yayınlarım. Sadece benim videolarım olduğu bir kanal olmayacak bu. Sizlerin de işte yemek yaparken güzel bir rakı masası e, ya da güzel bir müzik eşliğinde alkol alırken bu tarz videolarınızı eğer atarsanız onların da yayınlamasını yaparım. Ama ne yapıyoruz? Çok basit. Orada bir abone ol butonu var. O butona basıyoruz. Tamamen ücretsiz. Bakımları yapıldı. Faal, aktif çalışıyor. O butona basıyoruz. Sonra arkasından bildirimleri aç var. Onu açıyoruz. Ve çok basit bir şekilde beğenmeyi unutmuyoruz. İçinizden geçen yorumları da yaparsanız sevinirim. Gerçekten o yorumlar saygı çerçevesinde olduğu sürece benim için önemli. Çünkü bu kanalın daha iyi bir yere gelebilmesi için sizin fikirlerine de ihtiyacım var. Ama dediğim gibi ciddi anlamda yardımınıza ihtiyacım var. Eğer birazcık alkol seviyorsan, birazcık rakı seviyorsan, birazcık da ya ne diyor bu adam, hadi bir şunu dinleyelim deyip de bu videoda buraya kadar geldiysen yapman gereken şey basit ya. Bas artık o abone ol tuşuna. O abone ol tuşuna bas artık, değil mi? Eğer buraya kadar izlediysen bu videoyu, ona da basman gerekiyor. Yalnız biberlerim sağlam acı. Öyle böyle değil. Hani kokusunu alıyor musun? <laughs> Bilmiyorum. Ama kokusu bile şu an ciddi anlamda problem yaratabiliyor. Yine tekrarlıyorum. Rakıya aşık bir adamın hikayesi dedik. Öyle yola çıktık. Rakıya aşık bir adamın hikayesi İzmir'den devam ediyor. Ee, bunu aşiret yapmak için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Buraya kadar izlediysen lütfen abone ol tuşuna bas. Beğenileri aç. Çevrene de bu kanalı tavsiye et. İzmir'den bir baki selam. Görüşmek üzere. Daha çok görüşeceğiz. Kurtuluşun yok artık.